Özaydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Evet arkadaşlar, yine bir videoda birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz, arkadaşımız, adayımız Cansu Yaman.
Cansu Yaman.
Hoş geldin ya Cansu.
Hoş bulduk hocam.
Cansu da hocam ben hazırım, bir videomda benim olsun dedi.
Evet.
Değil mi Cansu?
Evet. Evet hocam.
Cansu'dan izin aldık. Yani kendisi de rıza gösterdi video için.
Seve seve.
İnşallah nasıl?
Seve seve.
Seve seve videomuzu çekeceğiz. İyi bir performans sergileyeceğini umuyorum. Bugün kaçıncı gelişimiz?
Beşinci dersimiz hocam.
Yani 2, 4,
Yani ikinci, üçüncü günümüz aslında.
3. günümüz.
Evet.
Yani ikişer ders yaptık.
Evet.
2, 4 ders yaptık. Bugün 5.
Evet.
ve 6.
Beşinci.
dersimizi yapacağız.
Evet hocam.
Aynen sınav günü buraya geliyorsun. Sen de diğer arkadaşlarımıza anlattığımız gibi Cansu, kimliğini komisyon başkanına veriyorsun.
Evet hocam. Evet.
Senin şöyle bir tabletle fotoğrafını çekiyorlar.
Hı.
Hadi başla bakalım kızım diyorlar. Motor kaputunu açıyoruz. Başlıyoruz. Buyur.
Tamam hocam.
Motor kaputunu açabilirsin.
Evet. Bu elimi tutuyorum. Diğer elimle açıyorum kolaylık olsun diye.
Evet.
Diye takıyorum hocam.
Taktık. Şöyle başlayalım.
Sayıyorum. Motor suyu hocam. Cam silecek suyu, motor, motor yağ kabağı, yağ çubuğumuz, hava filtremiz, akümüz, sigorta kutumuz, fren yağ kabı,
Evet. Şu da neydi?
radyatör, kapağı.
Kapağı. Tamam. Kapatabiliriz. Şöyle takıyoruz.
Evet.
Şöyle biraz yukarıdan bırakırsak kapanır.
Evet, şuradan bakıyorum.
Tamam, güzel. Şimdi bagaja geçiyoruz.
Bagajı.
Bagajımızı açtık.
Evet. Burada yangın tüpümüz var, ilk yardım çantamız var, reflektörümüz var.
Şöyle gösterelim. Hangisi ilk yardım çantamız? Şu güzel.
Evet hocam.
Şu da tamam.
Reflektör. Bu kaza anlarında diğer araçlara bildirmek için. Şuradaki şeyi tutup çekiyorum şu şekilde. Yedek lastiğimiz var, krikomuz var, kriko çekidi kolumuz var.
Çeki demirimiz var.
Çeki demirimiz var, bijon anahtarımız var.
Bir anahtar. Tamamdır. Bu da bu kadar.
Burası da bu kadar.
Tamam. Şimdi kapatıyoruz bagajımızı, kapağımızı.
Etrafı bırakıyorum.
Bagaj kapağımızı kapattık. 4 lastik kontrol ediyoruz şöyle. Şuradan başlayalım. 4 lastikleri şöyle baktık. Diğerine baktık. Tamam. Şimdi araca geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü arkadaşımız Cansu Yaman.
Evet.
Cansu, aracı bindik. Değil mi kızım?
Evet hocam. Evet.
Araç dış tanıtım yaptık. Biz hemen sınavda da böyle yaptırıyorlar.
Evet hocam.
Malum Aydın sıcak bir ilimiz.
Hı hı. Evet. Şu an çok sıcak.
Havalar şu anda 38-40 derece. Aynen. Şöyle debriyajı bas, boşal önce bir. Debriyajı bas, boşal. Aracını bir çalıştır.
Tamam. Bu ara çalıştırdıktan sonra klimamız da devreye girdi.
Hı hı. Evet.
Ayarlarımızı yapıyoruz değil mi?
Evet hocam.
Ön hazırlıklarımızı yapalım. Ne yapıyoruz?
Evet hocam. Öncelikle kemerimi asla unutmuyorum.
Kemerini bir ayarla. Unutmamak için kemerimizi bir takalım.
Evet. En önemli şeylerden biri demiştim hocam.
Hı? Evet.
Aynalarıma bakıyorum. Evet.
Kendin böyle anlatırsan daha iyi arkadaşlarımıza şey olur.
Evet. Evet hocam.
Şimdi ben diyeceğim ki iyi mi? Bas bakayım debriyajı falan. Biraz daha tek çek öne doğru.
Bir tık daha çekebilirim. Sizin öğrettiğiniz gibi tutup şuradan çekiyorum.
Aynen tuttun. Koltuk devre kaldı.
Tamam.
Şimdi bas bakayım bir debriyajı.
Evet hocam. Şu an gayet.
İyi mi?
Evet hocam.
İstersen koltuğu bir tık yatır geriye. Çok dik çünkü.
Onu da şuradaki sol koldan yapıyorum.
Biraz şöyle. Aynen. Bir tık daha böyle.
Evet.
Yani çünkü çok da yakın olursa tamam fiziksel özelliğimize göre ayarlayacağız.
Evet şu an öne yapışmamam gerekiyor.
Ondan şüphemiz yok ama çok da dibinde kucağımızda olursa direksiyon hoş olmaz.
Evet. Aynen hocam.
Ayarlarımızı yaptık değil mi?
Evet hocam.
İç hazırlıklarımızı yaptık.
Hı hı. Evet aynalarıma baktım. Kemerimi taktım.
Sana diyecekleri şöyle göstergelerden gördüklerini bir tanıt bakalım. Neler var bildiklerini bir söyle.
Hocam devir saatimiz var. Hız panelimiz var.
Hangisi? Şu elini göstererek.
Şöyle şu şekilde yapayım.
Evet.
Şurada yapayım. Daha sonra burada el freni işaretimiz var.
Evet.
Daha sonra bana sağ sinyalleri soracaklar.
Evet.
Sinyallerimi sağ sol şuradan veriyorum. Silecek kolum burası.
Olmuş.
Dörtlü flaşör şurasımız.
Evet. Vitesimiz nasıl?
Vitesimiz 6 tane 5 ileri 1 geri şeklinde.
Yok. 7 tane. 6 ileri bir geri.
6 ileri 1 geri.
Bir geri yazıyor bak üzerinde.
Tamam.
6 ileri bir geri. Tamam.
Tamam. Aynı lambaları sorarlarsa bu şekilde.
Pedallarımızı da söyleyelim. O da iç aydınlatma. Bir de pedallar şöyle ayağınla şöyle göster.
Debriyaj. Tamam.
Sol ayağınla.
Debriyaj, gaz, ortadaki de fren.
Fren. Çok güzel. Tamam. Şimdi hazır mıyız?
Hazırım hocam.
Hazırız. Şimdi yolumuz indi.
Öncelikle sinyal. Evet, önümüzde araçlar var.
Önce bir aynen debriyajı da freni de basıyoruz.
Hı hı.
Bastık debriyaj fren. Değil mi?
Evet hocam.
Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Birinci vitesi sinyalimizi yakalım.
Şimdi önce sinyalimi veriyorum sola.
Birinci vitesi alalım.
Evet. Birinci vitesimi
El frenimizi indirelim. Gözümüz yolda.
yolda arkama.
Önümüzde de araç olduğunu göre sola, bayağı bir sola kıralım.
Evet, biraz kırıyorum sola. Öndeki aracı çarpmamak için. Evet, tamamen.
Tamam. Şimdi artık çıkış için yolu gözlemliyoruz.
Evet, arkamda bir sorun yok.
Yoksa freni bırakalım.
Evet, yavaştan çıkıyorum.
Bir gelen var sanki sol şeritten. Onu da bekleyelim. Hafif böyle çıktık mı daha net görüyoruz.
Tamam.
Biraz önce göremiyorduk.
Evet.
Yarım çıktık görüyoruz değil mi?
Evet hocam.
Şimdi müsait.
Şimdi müsait çıkıyorum o yüzden.
Çıkıyoruz, toparlıyoruz. Çok güzel.
Çıkarken de topluyorum.
Aynen. Tekrar düzeltiyorum, topluyorum sola doğru. Çok güzel. Hadi bakalım. Kendin yapmayı, yaptıklarını anlat.
Evet. Ayarımı 20'ye getirdikten sonra artık ikinci vites atmam gerektiğini anlıyorum. Debriyaja basıp vitesimi 2'ye aldım.
Çok güzel.
Bu yollarımız biraz girintili çıkıntılı.
Ve
O yüzden 2'de ışıklara kadar 2'de gidiyoruz.
yani 40'ı geçmeyecek şekilde böyle gidiyoruz.
Evet.
Çok güzel. Bravo.
Aynalarıma da bakıyorum yine arada.
Böyle düz giderken sol ayağımız debriyajın üzerinde olmasın. O konuda yorumlar ve eleştiriler geliyor.
Hı hı.
Şimdi yeni başlayan arkadaşlar da aynen, aynen.
Aslında biz biraz tedirgin olduğumuz için hocam daha pratik dokunmak için aslında orada tutuyoruz.
Onun için doğru. Arkadaşlar
Hani olur ki bir kazaya meyil vermemek adına, güvenli olmak adına.
güven, aynen debriyaj artık bir güvenli şeyimiz oluyor.
Aynen.
O yüzden arkadaşlar onu biraz mazur görün.
Evet.
Yeni başlayan arkadaşlar da o tip alışkanlıklar Oluyor vites. Pardon, sol ayak debriyaj üzerinde duruyor.
Evet.
Ama zamanla pratik yaptıkça onu da artık düzelteceklerinden eminiz.
Bu rahat bırakabiliyoruz. Aynen.
Şu anda yeni başlamış olmalarının artık şeyini bağışlayın.
Evet. Ben Arif hocamla öğrendim.
Aynen sıfır başladık.
Evet. O yüzden de daha çok evet, önce videoları izleyerek başladım.
Dördüncü. Hatta daha önceden videolarımızı izlemişsin galiba. Evet.
Arif hocamın tüm videolarını izledim. Sonra da derslerimize başladık.
Bir videolar bir altyapı oluşturdu. Hem parkuru görmüş oldun.
Kesinlikle. Evet.
Orada el ayak koordinasyonu değil mi videolarda?
Aynen hocam.
Evet.
Yani orada izleyip kafada oturtturup burada beraber pratik tecrübeli burada yapıyoruz.
Şimdi uyguluyoruz.
Şimdi ışıklara geliyorum hocam.
Şimdi geliyoruz. Sağa döneceğimiz için
Evet, sağ sinyalimi veriyorum.
debriyaj
Biraz yaklaştıktan sonra artık debriyaj, frenimi çok sarsmadan basıyorum.
ve fren. Evet. Işığı görecek şekilde durduk.
Burada vitesimi 1'e atıyorum durduğum için artık.
Çok güzel. Evet, aynen. Bayağı sıcak. Şimdi bekliyoruz ışıkların yanması.
Evet.
Hatta bir tartalım, bir freni bir bırakalım. Eğer aracımız kaymıyor değil mi? İleri geri.
Kaymıyor hocam şu an.
Sağ ayağımız gazın üzerine geçebilir.
Gazın üstüne geçsin.
Aynen. Işıklarda gözümüz. Heyecan yapmayacağız arkadaşlar. Arkamızdan korna çalsalar bile panik yapıp debriyajı bırakmıyoruz.
Evet.
Sakin sakin, hep sakin. Evet, sarı yandı.
Evet.
Yavaş yavaş yürüyoruz. İşte bu. Yani hata yapıp stop ettirmektense, değil mi?
Yarım debriyajda.
Stop ettirelim.
Evet hocam, güvenli bir şekilde.
Daha çok aynen dönüyoruz. Artık şeridimize girdik. Gaza geçebiliriz.
Evet. Şimdi vitesimi tekrar debriyaja basıp 2'ye atıyorum.
Neler yaptığını anlat. Çok güzel. Evet. Şimdi biraz daha hızlanalım. Değil mi? 3'e de atabiliriz.
Evet, 3'e atalım.
Çünkü direksiyonumuz iyi.
Evet hocam. Daha dönme mesafemize de var.
Evet, daha bayağı var. 3 alalım. O 1, o 1 oldu.
3'e.
Heh, ters oldu. 3'e. Tamam. Dikkat edelim. Şöyle direksiyon 9-15 tutmaya özen göster. Böyle tutarsak aracı hakimiyeti zor olur. Yani küçük bir harekette kaydırma.
Evet hocam.
Ama böyle daha sağlam sahip çıkarız.
Kaydırabiliriz. Evet.
9-15. Böyle tutmaya özen gösterelim.
Tamam hocam.
Evet arkadaşlar.
Ben yeniyim arkadaşlar, kusura bakmasın.
Tabii tabii.
Yeni yeni öğreniyorum.
Şimdi bakın dediğimiz gibi arkadaşımızın düzelteceğiz.
Evet. Hocam yanlışlarımı düzeltiyor siz de öğrenin diye.
Üçüncü gelişi. Her gelişte iki ders yapıyoruz.
Evet.
Arkadaşımız ilk salı günü mü gelmişti?
Evet hocam.
Salı geldi. Dün çarşamba, bugün perşembe arkadaşlar.
Evet.
Üçüncü gelişi. Şu anda yaptığımız beşinci ders.
Trafiğe ilk kez çıkıyorum hocamla. Aynen.
Trafiğe ilk defa çıkıyoruz. Hatalarımız, eksiklerimiz olabilir.
Hı hı.
Şimdi Cansu biraz daha hızlanalım. Arkaya baktık, boş.
Evet. Sola sinyal verip soluma geçiyorum çünkü önümüzde kamyon var.
Çünkü kamyonlar sağ şeridi komple park etmiş arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi bu yüzden sol şeride geçtik. Çünkü ileriden şu aydın bulduk yazan yerden döneceğiz park alanımıza.
Döneceğiz biz. Evet.
Böyle gidiyoruz. Şu kamyonlardan sonra döneceğiz inşallah.
Hı hı.
Şimdi tekrardan sağ sinyal veriyorum. Çünkü ben sağa döneceğim birazdan.
Vitesimizi düşürüyoruz değil mi?
Evet.
3'ten 2'ye alıyoruz. Birazcık frenliyoruz. Yavaşlıyoruz böyle. Çok da durmuyoruz yol noktasında. Güzel. Döndük.
Şimdi artık park alanlarına geldik.
Devam edelim biz. Paralel park alanımıza geldik.
Evet.
Şurada yavaşça duralım.
Yavaşça duralım. Sıra var.
Çünkü sıra var.
Geçeceğiz.
Bekliyoruz burada. Şöyle biraz yanaş. Yavaş. Tamam. Burada dur. Evet arkadaşlar. Paralel park sıramız geldi.
Geldi.
Ne yapıyoruz? Cansu kendini anlat.
Hocam. Evet, debriyajıma bastım. Vitesimi bir attım. Sinyalimi unutmuyorum. Parklarda sağ sinyal vermem gerekiyor.
Tamam, çok
Burada gaza dokunmuyorum.
hafif debriyajı.
Debriyajla gidiyorum.
Şu duba bizim hedefimiz.
Evet, ilk duba.
Baştaki.
Evet.
Şöyle bir tık sağa alabiliriz. Bak solda kalmış direksiyonu yine. Hep böyle yanaşarak geleceğiz.
Evet.
Tamam, bir insan aralığı kadar
Şimdi ilk dubayı hocam kelebek camında görene kadar geliyorum. Gördüm. Duruyorum. Vitesimi artık geriye atıyorum hocam. Burada tam sağ yapıyorum. Bu sefer artık sol aynamda arkadaki ikinci dubayı görene kadar geliyorum.
mümkün olduğunca yavaş.
Evet.
Tamamdır.
Gördüm. Şimdi direksiyonumu düzlüyorum.
İki sefer çevirdik. Bir buçuk tur yaptık.
Düz hale getirdik. Şimdi buradaki ilk dubayı bu sefer de arabamın köşesinde.
Yavaş gel. Tamam değil mi?
Tamam, evet hocam. Şimdi tam sol yapıyorum.
Artık gözümüz
Artık sağ aynamdan, evet.
dikiz aynasından. Tekerimizi görüyoruz zaten üst aynadan.
Evet. Oradan arabamı hizalıyorum.
Çok güzel. Süper bir park oldu.
Evet.
Hata oranı %1. %1 yani bazen onu karıştırırsak düzeltiyoruz direksiyonumuzu.
Evet.
Gayet güzel bir park oldu.
Evet.
Tebrik ederim.
Şimdi vitesimi boşa aldım.
Evet.
Çıkacağım artık. Bire atıyorum hocam. Bu sefer de sol sinyalimi unutmuyorum. Dubaya çarpmamak için kıracağım.
Yavaş yavaş çıkıyoruz.
Evet.
Aynaya da baktık tabii değil mi?
Evet, arkam boş.
Kontrol yaptık.
Evet hocam.
Toparlıyoruz zaten. Çok güzel. Sırada L park var.
L park var.
Paralel parkımızı bitirdik arkadaşlar. Paralel parktan çıktık. Şimdi sırada ne var?
L park hocam.
Canlısı L park. Ne yapıyoruz? Şu çizgileri evet
Hocam biraz yanaşıyorum. Çizgileri ortalıyorum. Tekrardan sağ sinyalimi unutmuyorum.
yakıyoruz. Tam simetrik.
Debriyajıma bastım.
Bir tık sağa doğru alalım. Şöyle şimdi düzelteyim direksiyonu. Doğru gidiyoruz değil mi?
Evet, evet.
Burada direksiyonun düz olduğundan emin olalım. Tam ortaladıktan sonra. Sal yavaş yavaş debriyajı.
Sola doğru biraz. Bunu ne yapıyoruz?
Evet. Arka camımda bu sefer
Direksiyonu düzelt bir daha. Direksiyonu düzelt. Bak, böyle yamuk kalmasın.
tamam. İyi mi böyle?
Bu sefer kaybediyoruz değil mi?
Evet. Bu sefer ilk dubayı arka camımdan hafif kaybediyorum. Artık kaybettim. Vitesimi geriye alıyorum. Tam sağ yapıyorum.
Nereye bakıyoruz? Şuraya.
Aynen hocam. Sağ dikiz aynaya bakıyorum.
Öncelikle bu dubayı kurtarıp kurtarmaya.
Kurtarma.
Burada bir araç var.
Evet.
Aracın sol köşesi.
Evet.
Kurtardığından eminiz değil mi?
Evet. Artık kurtardık. İçeri giriyoruz.
Artık orası girdi. Sol dikiz paralelliği sağlıyoruz.
Artık buraya bakıyorum. Evet.
Yavaşça paralel oldu. Durduk.
Tamam. Şimdi duruyorum. Düzlüyorum.
Giriyoruz içeri.
Evet. Şimdi artık içeri gireceğim.
Şu aracımızın önü dubayla hizalanana kadar geliyoruz ve duruyoruz. Parkımız bitti.
Parkımız tamam. Boşa alıyorum. Şimdi çıkacağım. Tekrardan vitesimi bir alıyorum. Sol sinyal, hatta sağ sinyalimi veriyorum.
Sağa döneceğiz.
Evet. Burada da hocam geliyorum.
Ayna hizasını geçelim.
Evet. Duba aynamı hizaladığında
Dönüyoruz.
evet.
Sırada 25 metre geri manevramız var.
Geri geri geldim.
Şimdi orada bir araç var. Birinci yer dolu.
Evet hocam.
Biz ikinci bölümde şurada, evet, ne yapıyoruz durmadan önce?
Biz ikinci yerde yapalım. Hocam debriyaja basıyorum.
Başka sağ.
Sağ sinyalimi veriyorum.
Şu çizgiye kadar geliyoruz. Orada durup
Orada duruyorum artık.
geri geri geliyoruz.
Durdum. Şimdi vitesimi geri alıyorum. Direksiyonum düz.
Komisyon başkanı sana dur diyene kadar geliyoruz.
Evet.
Sinyali kapatabilirsin. Hadi gel bakalım.
Arka aynama bakıyorum.
Evet, aynaları gerek sağ dikiz aynasına bak arada bir.
Hı hı. Evet.
Buraya da bak, oraya bak, değil mi?
Evet hocam.
İç dikiz aynasına bak falan.
Hı hı. Evet.
Arkaya baka baka. Ben dur diyene kadar gel.
Tamam hocam.
Tamam, yeterli. Güzel.
Durdum.
Kalkış hazırlığı yapıyoruz şimdi.
Evet. Şimdi vitesimi bir alıyorum. Sol sinyalimi verdim.
Devam ediyoruz. Devam edelim. O yürümeden şeyini kapatma. Solundan devam et. Hızlan biraz. Bas gazı.
Tamam hocam.
Bas. O durmadan geçelim onu.
Arkama bakıyorum.
Çok açıktan girmeyeceğiz. Tamam mı?
Hı hı. Dar alacağız.
Arkamızdan gelen araç, arkamızda, sağ arkamızdan geçsin.
Hı hı.
Tamam, güzel. Arkamıza, önümüze baktık, müsait.
Evet.
Toparladık. Tekrar şöyle bir hızlanıp ikiye alıyoruz.
Şimdi burada vitesimi ikiye alacağım.
Tabii şöyle çizginin dışına çıkmayalım.
Evet.
Sırada ne var? Ani fren.
Evet.
Yine komisyon başkanı orada sana komut verecek.
Hı hı.
Şimdi diyecek, orada yapacaksın. Tamam mı? Ben de şimdi söylerim sana.
Evet.
Bu ara ani fren yapmadan önce tabii arkamızı falan bakıyoruz.
Hı hı.
Bazı durumlarda erken şey yapabiliriz. Hızlan biraz istersen.
Biraz hızlan, onun arkasını yapacağız zaten, tamam mı? Orada kamyonlar kapatmış, çift sıra park yapmış.
Hı hı.
Evet, şimdi yap. Tamam, güzel. Şimdi kalkış hazırlığı yapıyoruz.
Şimdi tekrardan vitesimi biri alıyorum. Kalkış sinyalimi verdim.
Yavaş yavaş şurada yürüsün bakalım.
Yavaş yavaş gidiyorum, evet.
Geç bunu.
Şimdi arkama bakıyorum.
Bas, boş, bas, şöyle sağa doğru alıyoruz. Sağ sinyalimizi yakıyoruz. Tamam. Debriyajı full bastık. Sola bakıyoruz.
Evet, yavaş yavaş.
Yavaşlıyoruz. Şöyle sağ şeride çıkacağız.
Evet.
Tamam, devam edebiliriz. Kamyonlar kapatmış zaten. Şeridimiz değil mi?
Evet. Biraz kamyonlardan zor görüyoruz.
Kamyonlardan ne yapıyoruz şimdi?
Vitesimi ikiye alıyorum hocam.
Çok güzel. Şöyle bir daha 3 alabiliriz. Ondan sonra biraz sohbet edelim bakalım.
Evet, biraz hızlanıp 3'e alabilirsin.
Türkçe. Vites değiştirdik artık. Sol ayağını debriyajın üzerine çekelim.
Çektim debriyajdan. Evet.
Evet Cansu, şimdi dediğimiz gibi sen daha önce bir deneyimin olmadı.
Yok hocam. Evet, sizinle başladı.
İlk defa burada başladı ama önceden bir videolar izledim diyorsun.
Evet, sizin videolarınızı izledim.
Bir de istek var. Yani bu konuda azim var değil mi?
Evet. Ama hocam sizin de sayenizde çünkü çok rahatsınız. O yüzden o tedirginliğim gitti.
Bitti.
Güveniyorsunuz öğrencilerinize.
Evet, aynen. Sen aynı hızla devam et. O çıkar.
Hı hı.
Sağa mı dönecek, sağa dönecek. Sen devam et aynı şekilde. Bak şimdi ne yapacağız? Hızlanacağız biraz.
Şimdi arkam boş.
Boş, sol sinyali yaktın.
Sol sinyali verip burada hızlanıyorum artık.
Basalım. Aynen.
Sol şerit olduğu için.
Bir de selektör yap şöyle bir. Kolu bir çek bırak şöyle öbür taraftaki sinyal kolunu. Kapat sinyalini. Şöyle kolunu çektiğini bıraktığımız selektör oluyor.
Hı hı.
Tamam mı? Doğru gidiyoruz. Böyle araçları sollarken falan selektör yapabiliriz.
Hı hı.
Şimdi şurada bir kasisimiz var.
Evet.
Debriyaj fren yaptık. İyice yavaşlayıp 2'yi de alıyoruz burada, değil mi?
Evet. Vitesimi düşürüyorum kasislerde.
Yavaşlayıp git şöyle. Tamam, bu hız yeter.
Evet.
Bırak şimdi.
Kasisi geçtikten sonra direkt gaza geçiyorum.
Geç gaza. Hızlanıyoruz. Hatta şöyle yapalım. At 3'e. Hızlan. Kavşağa yakın bir daha 2'ye alırız.
Evet, vitesimizi küçültmeye.
Tamam mı? Yani şöyle akarsın tut ama şöyle çapraz tutma. Bir de onu alışkanlık hale getirelim. Tamam mı?
Tamam hocam.
Çapraz tutmak çok hoş bir görüntü de vermiyor.
Evet.
Şimdi sol sinyalimizi yakıyoruz burada. Şöyle bir vitesimizi de 2'ye alalım. Tamam, güzel. Kavşağı güzel, yavaş, kontrollü, yarım. Frende olacak hep ayağınız, tamam mı?
Evet.
Hafif yarım fren yani. Evet, böyle frenin küçük küçük dokunuşlarla oynayacaksınız. Yavaşça burada duruyoruz.
Araçlar olduğu için ben bekleyeceğim.
Boş da olsa duruyoruz.
Duruyorum. Evet. Vitesimi bire alıyorum.
Alıyoruz bire. Şöyle sol tarafına dikkat et. Biraz düzelt direksiyonunu. Tamam, solda bir şeylik var ya. Şimdi gaza geçiyoruz.
Evet, araç duruyor orada.
Hızlanabiliriz.
Burada biraz yollar da bozuk.
Sağdan sağdan gidelim artık.
Evet.
Arka tarafta yoğun şeridimiz.
Kasis de var zaten önümüzde.
Aynen. Fazla hızlanmayacağız. Kasis var.
Evet.
Ne yapıyoruz burada?
Hocam debriyaja basıyorum. Frene hafif dokunup hızımı yavaşlatıyorum.
Ama tam durmuyoruz.
Evet. Geçtikten sonra direkt gaza devam ediyorum.
20'ye kadar düşürüyoruz.
Aynen.
Kasislerde 20'ye kadar düşürüyoruz arkadaşlar. 20'nin fazla altını düşürmeyin.
Evet.
Yoksa bir almak zorunda kalırsınız. 20 kilometreye düşürün. Devam edin. Bırakın debriyaj ve freni.
Evet.
Hemen gaza. Kasise gelene kadar yapıyoruz o işi.
Hı hı.
Kavşak dönüşlerini de bu şekilde yapın. İkinci viteste dönüş yapabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Alıyoruz 3'e. Çapraz tutmayalım.
Ben her şey.
Karşı tutalım. Şöyle 9-15 tutalım yani. Biraz hızlanalım. Arkadaki araç uzakta. Geçelim sola. Biraz hızlanalım. Sola geçtiğinde hızlı olman lazım.
Evet, sol şeridimiz.
En az 50 ile gitmen lazım. Bas biraz. 40 ile gidiyorsun. 50 ile git. Debriyajı basmıyoruz değil mi?
Yok, basmıyorum hocam.
Tamam.
Ayağım yerde.
Tamam. Böyle gidiyoruz. Şimdi buradan sola dönüş yapacağız.
Döneceğimiz yer kaldı. Evet. Sinyalim açık zaten.
Debriyaj fren yapıyor. Yine basalım debriyajı full. Şöyle bir ikiye alalım değil mi?
Evet, vitesimi küçültüyorum. Frenle de hafif yavaşlığımı ayarladım.
Yavaşlıyoruz. Yol boşsa, müsaitse geçeceğiz. İyice yavaşlıyoruz. Tamam. Şöyle sola yola doğru girecek şekilde kır sola.
Evet.
Tamam. Devam edebiliriz.
Geçebilirim.
Aynen.
Evet.
Yavaş geliyor. Devam ediyoruz böyle. Bak bu sol şeride geçeceğiz. Kırmızı ihlal geçeceğiz.
Hı hı.
O yüzden sinyali mutlaka yakıyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani şerit değiştirmek zorunda kaldığımız sürece sinyal, tamam mı? Şimdi tekrar sağa geçiyoruz.
Evet.
Yine sağ sinyal.
Sağ sinyal verin.
Çok. Zaten şimdi buradan döneceğimiz için sinyali kapat.
Evet. Sinyalimi kapatmıyorum çünkü zaten sağa gireceğim.
Aynı şekilde bak kasise gelir gibi debriyaj fren. Hızını şöyle 20 kilometre hızı düşürüyorsun. Yavaşla. 20'yi düştüğü zaman bırakıyorsun. Debriyajda freni bırakıyorsun. Tamam. Güzel. Süper.
Burada rampa kalkış alanına geldik.
Orada da ne yapıyoruz?
Dur yazsın orada.
Sağ sinyalde duruyoruz.
Duracağız artık hocam. Evet. Ve sağ sinyalimi veriyorum artık.
Debriyaj frenle duruyoruz burada. Şimdi burada neler yaptığını anlat bakalım. Şimdi eğimli yola geldik.
Evet hocam, durdum.
Şöyle arkadaşlarımızın anlayacağı şekilde şöyle yeni başlayanların nasıl eğimli yolda araç kaldırması gerektiğini sen kendin anlat.
Tamam.
Tarif.
Tamam hocam. Öncelikle vitesimi 1'e alıyorum. Bu sefer artık kalkacağım için sinyalimi sola veriyorum. Ayağımı debriyajdan hızlıca çekmiyorum. Yarıma alıyorum. Diğer ayağım hala frende. Yarıma bir şekilde getirdim.
Sesi de değişiyor. Bu iyi.
Evet. Şu an titreme sesini duydum. Daha sonra ayağımı frenden çekiyorum. Zaten gördüğünüz gibi arabamız direkt kalkıyor.
Artık gaza geçip ikiye alabiliriz.
Evet. 2'ye alıyorum.
Güzel. Sinyalimizi kapatmayabiliriz. Döneceğiz çünkü.
Döneceğiz. O yüzden kapatmadım.
Burası da yine gidiş geliş trafiğe açık bir yol sonuçta.
Evet.
Sağdan mümkün olduğunca. Çok da sağa gitmeyelim.
Buradan araba gelebilir.
Orada levhalı olduğu yerde kaldırım var. Aynen. Yani bu taraf sola yanaşıyor bazı arkadaşlar. Ya bu yol tek yönlü yol değil. Çift yönlü yol.
Buradan da araç gelebilir. Şimdi burada yine debriyajıma basıyorum.
Şimdi çıkışta basıyoruz. Bir alıyoruz değil mi?
Frenle yavaş yavaş, evet.
Çünkü burada kamyonlar kapatmış tamamen yolu.
Evet, o yüzden görmek için biraz
Çok temkinli ve dikkatli çıkmamız lazım. Çok yavaş çıkıyoruz. Baktık sağımızı solumuzu müsait gibi. Evet, tamam, çıkabiliriz.
yeter, evet.
Çok güzel. Debriyaj ayağımız çok iyi.
İleri sinyalimi kapatıyorum.
Buradan soldan gidiyoruz. Soldan bunu takip etme. Soluna geç. Hızlanma. Artık bunlar burada geri manevra yapacak. Biz doğru gidiyoruz.
Evet. Vitesimi 2'ye aldım. Hızlanacağım çünkü.
30-35 ile gidebiliriz. Şimdi burada bir viraj yolumuz var, değil mi?
Evet, sola döneceğiz. Biraz geçtikten sonra sinyalimi vereceğim.
Hı.
Arkadakiler şaşırmayın. Başka aralarda var. Şimdi burada artık sinyalimi veriyorum hocam. Olabildiğince geniş alıyorum bu taraftan.
Debriyajı falan gerek yok.
Yok, aynen.
Basmıyoruz şu anda debriyajı.
Evet.
Hatta sol ayağım bile boşta olsun, debriyajı basmadığını görsün arkadaşlar.
Boşta. Boşta hocam, evet. Yerde ayağı.
Tamam. Virajı böyle debriyajı basmadan aldık.
Evet.
Çok güzel. Devam ediyoruz böyle. Şu ileride bir kontrolsüz kavşağımız var.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Burada hocam yine debriyaj frenle kontrollü bir şekilde geçeceğiz.
Yavaşlıyoruz. Bir alıyoruz. Evet.
Evet.
Çok güzel. İyice yavaşlıyoruz. Sağımızı solumuzu kontrol edeceğiz.
Kontrol ede de geçeceğiz.
Devam edelim böyle. Şöyle baktık solumuza, değil mi?
Evet.
Müsait.
Bakıyorum.
Yavaş yavaş yürüyoruz. Sağımızda müsait.
Kimse yok.
Süper. Birinci viteste bak, hatta burada eğim bile var.
Evet. Şimdi artık geçtim. Vitesimi 2'ye atıyorum.
Aynen gidiyoruz.
Ayağımı debriyajdan kaldırdım artık.
Yavaşça çektik mi aracımızın sarsılmıyor zaten.
Evet.
Burada sinyali gerek yok.
Evet.
Yine jandarma önündeki virajlı yola geldik. Burada da aynı biraz önce yaptığın gibi.
Evet.
Sol ayağın bırak solda boşta.
Solum yok, boşta.
Hiç debriyajı basmadığımızı gösterelim arkadaşlarımıza. Hafif hep gazla otomatik vites araç gibi gidiyoruz.
Evet. Sadece gaz. Ben biraz da korktuğum için yavaş davranıyorum. Yeni olduğum için.
Yani zaten viraj fazla hızlı girilmez viraja.
Evet. Burada artık sola sinyalimi veriyorum. Sola giriş yapacağız çünkü.
Şu adanın etrafından. Karşıdaki araçta uzaktayken dönelim.
Evet.
Işığımızı karşıdaki yolu da bakalım, değil mi?
Evet, artık burada bir kırmızı ışık var.
Evet, burada yavaşça durduk.
Ve debriyaj.
Şimdi burası eğimli. Eğimli olduğunu unutmayalım.
Evet. Vitesimi hemen 1'e alıyorum.
Hemen bir alalım.
Sinyalimi sağa veriyorum.
Işığı görüyoruz mu? Ona göre yani çok da bu kadar aynen.
Görüyorum. Buradan da var.
Bu kadar fazla altına girme.
Evet.
Yürü şimdi hafif debriyaj yap.
Çok güzel, aferin. İşte heyecan, stres olmadı mı, değil mi?
Evet.
Panik olmadı mı, sol ayağımız panik olmadı mı sıkıntı olmaz yani.
Kendi şeridimde gidiyorum.
Aynen. Şeridi gezdirmeden şöyle bir daha 40'ı bir geçelim, 3'ü alalım.
Tamam.
Sağdan gidelim, sola gidelim. Sarı çizgiyi niye takip ediyoruz, değil mi?
Evet.
Sola geçmeyelim.
Kendi şeridimizden.
Aynen. Şimdi burada ne yapıyoruz?
Ben artık sinyal vereceğim hocam. Çünkü sağa döneceğim. Sağ sinyalimi yakıyorum. Işıklar kırmızı o yüzden.
Yavaşlıyoruz.
Gerçi bize yeşil yandı.
İyi, iki alalım bunu yine de. İkiye dönelim. Yavaşlıyoruz iyice. İyice yavaş. Çok güzel bir dönüş oldu. Başarılı bir kavşak dönüşü.
Dikkatli.
Şimdi uygun bir yerde duracağız ve güzel bir duruş yapacağız.
Evet.
Çok burada fazla da kaldırmaya yaklaşmayın. Son anda kalmayalım yani.
Evet.
Bitti derken doğru gidelim. Doğru. Buralar bizim alanımız değil. Kamyonun önüne doğru gidelim.
Mavi kablo.
Veya arada varsa oraya. Şimdi ne yapalım? Duracağımız için önceden bir sağ sinyalimizi yakıyoruz.
Biraz devir ve sağ sinyal.
Evet, debriyaj, fren. Yani iyi, kırmızının önüne veya arkaya oraları bırakırız. Yavaşla şimdi. İyice yavaş. Tamam. Bak, bu araya da girebiliriz. İyice yavaşlıyorsun. Şuraya araya girelim. İyice. Biraz daha yavaş. Toparla şimdi. Yavaşça dur burada. Tamam. Düzelt direksiyonu bir daha. Debriyajı freni bırakmıyoruz kesinlikle.
Hı hı. Boşalıyorum önce.
Boşalıyoruz. Debriyajı tam bastık. El freni çekelim.
Evet.
Direkt düğmeye basalım. Stop edelim. Tamam. Dersimizi pedalları bırakabiliriz.
İlk molamızı verdik.
Dersimizi bu şekilde tamamladık. Hatta bir de vitesimizi bir alalım. Daha garanti olsun. Bir de bırakalım aracımızı. Evet. Arkadaşlar, arkadaşımız Cansu'nun performansı bu.
Evet.
Aynen kendi de ifade ettiği gibi bu sıfırdan gelmiş ve 5.
Sıfır olduğum için.
dersimiz hali.
Evet hocam. Aynen.
Ona göre takdir sizin, değerlendirme sizin. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Arif hocam sayesinde.
Yanlışları varsa olumlu, olumsuz bizim görmediğimiz her türlü yorum açığız. Başka benim söyleyeceklerim bunlar. Yani var mı senin arkadaşlar önerin, tavsiyelerin?
Şu şekilde hocam, yani şöyle, hoca çok önemli. Ben Arif Hoca'yla korkumu yendim. Trafikten çok korkuyordum. Ama aynı zamanda kullanmam da gerekiyordu özellikle çocuğum için. Arif Hocam videolarını izlediğimde o güveni verdi zaten. İlk önce videolarını izledik eşimle ve tamam dedik yani. Ona yazıldım. Çok da memnunum. 5. derste bile bu seviyedeyim. O yüzden çok teşekkür ederim hocam size de.
Ben de teşekkür ederim. Sizlerin azminiz, sizlerin isteği bizleri de zaten motive ediyor.
Çok sağ olun.
Bu işler karşılıklı.
Evet hocam, sizin anlatımınız, rahatlığınız ve güveniniz her şeyi tamamlıyor.
Karşılıklı. Aynen, aynen. Çok güzel. Arkadaşlar videolarımızı ve kanalımızı desteklerinizden dolayı teşekkür ediyoruz.
Evet.
Daha aynen videolarımız da gelecektir.
İzleyin ve Arif Hocama yazılın. <laughs>
Sınav videolarımız olsun, ders videolarımız olsun.
Evet.
Bizi takip ettiğiniz için yine de tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bir el sallayalım.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.